Angry, really prime.
Kapanmaz kurşun izi, vur. Besler kuşku bizi, vur. Mermiler uslu değil, vur. Bu kez suçlu benim. Kapanmaz kurşun izi, besler kuşku bizi. Mermiler uslu değil, bu kez suçlu benim.
Boynumda şeytan sağ tarafımda, susmaz hiç bra tam kulağımda. Ondan çözdüm sağlam adımlar, o yüzden ilgim sade kadınla.
Angry, really prime.
Silah papa aktif çete, elmaslar dolu bindik jete. OnlyFam son nefeste, bütün toplar bir şirkette Modi. Hak ettiyse vur brody. Yıkar mı onlar, biter mi düşman, asımcılıksa hobi. Neler gördü gözüm on iki yaşımdan beri big plan story.
Angry, really prime.
Sormaz hatunun para, çünkü onun da işler çok iyi. Açtım denizleri Ragnar gibi bak dostum Anıl Floki Floki dayanıksız piçler sizin temeliniz ki gibi. Köpeğimiz Bully yok hiç fino aynen adam gibi. Halktan aldım gücü seni vurdum yere Loki gibi.
Angry, really prime. Angry, really prime.